Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün Tadah Pranayama çalışması yapacağız. Yani dağ nefesi çalışacağız. Bu çalışmanın amaçlarından bir tanesi ortaya çıkartmamız gereken şeyler üzerine yeterince dikkatimizi ve enerjimizi toplayabilmek. İnsan bir konu üzerine yeterince dikkatini verebildiğinde, enerjisini yönlendirebildiğinde dağı bile yerinden oynatabilecek güce sahip. Bu çalışmayla içimizdeki bu gücü keşfedeceğiz. Hayatımızda değişmesi gereken şeyleri değiştirmek için bu gücü kullanacağız. Ortaya çıkartmak için çaba gösterdiğimiz şeyleri artık ortaya çıkarabilmek için gücümüzü, dikkatimizi, enerjimizi o şey üzerine yönlendirme kabiliyeti kazanacağız. Bu çalışmayı kırk gün boyunca uygulayacağız. Önce günde bir kez olarak başlayacağız. Ondan sonra yirmi birinci gün itibariyle günde iki kez yapmaya başlayacağız. İki kez yapmaya başladığımızda bir sabah bir akşam şeklinde uygulayacağız. Önce çalışmanın nasıl yapılacağını anlatacağım. Ardından birlikte pratiğe başlayacağız. Hazırsak gel matına ve pratiğe başlayalım. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Ayaklar karşıya bakıyor. Bütün çalışma boyunca dizler ve ayak parmaklarım karşıya bakıyor. Çevirmiyorum. Sırtım dik. Karnımda Uddiyana Bandha yapıyorum. Karnı içeriye çekerek kilitliyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorsanız videosunu aşağıya bırakıyorum. Önce bir ona bakın, ondan sonra çalışmaya devam edin. Her nefesi alışımda merkeze geliyorum. Burnumdan nefes alıyorum ve her nefesi verişimde yine burnumdan verip üst bedenimi twist'e götürüp sol tarafta ve ardından merkeze gelip nefesi alıp sağ tarafta veriyorum. Yani bir solda nefes vereceğim, bir sağda nefes vereceğim ama her zaman nefesi ortada alıyorum. Elleri bele alalım. Bir iki tane örnek yapalım tam oturması için. Sol dediğimde sola dönüp nefes vereceğiz. Sağ dediğimde sağa dönerek sırasıyla. Önce merkezde nefes al. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Evet. Hazırsak şimdi çalışmaya başlayacağız. Bunu altı dakika boyunca yapacağız. Her seferinde twist'i biraz daha derinleştirmeye çalış ama hatırla, dizlerim dönmüyor, kalçam dönmüyor. Sadece üst bedenimi döndürmek için çaba gösteriyorum. Elleri al bele. Nefesi boşalt, önce bir karnı kitle. Ve şimdi al nefesini sol, sağ, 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 sol, sağ. Son kez sol, sağ ve yavaşça kolları iki yana bırak. Gözlerini hafif kıs, omuzlarını rahatlat, uzun ve rahat nefes al. Gözlerini tamamen kapatma ki başın dönmesin. Gözlerin mutlaka hafif aralı kalsın. Bir noktaya odaklan. Bir nefes daha. Uddiyana bandayı bıraktım, karnım rahat. Ve yavaşça olduğun yere otur, bağdaş kur. Gözleri yine bir noktaya odakla. Kollarını dizlerin üzerine bırak, omuzların rahat. Birkaç nefes. Nefesimizi dizginleyene kadar, sakinleştirene kadar nefes alıp vermeye devam edelim. Gözler hafif açık ve bir noktaya konsantre oldum.
Pranayama çalışmasıyla omurga hattımızda ortaya çıkan enerjiye, vücudumuzda ortaya çıkan enerjiye dikkatimizi verelim. Ve her nefeste o enerjiyi bedenimizin içinde tutmak ve bedenimizin içerisinde kontrol altında hareket ettirmek için nefesimizi sakinleştirmeye devam edelim. Vücudunda titremeler olması normal. Olmaması da normal. Her nefesinde sakinleş. Sakinleş ki o enerjiyi belli bir noktada hapsetmek yerine bütün vücudumuzun içinde hareket ettirebilelim. Ve son bir nefes. Elleri yavaşça göğüs kafesine al ve pratiği tamamlayalım. Namaste.